Evet arkadaşlar, kaçak peşinde kalanlar gelsin. Bugün çatımızdayız. Kuşlarımızı aldık. Kuşlar tok. Biri arıyor. Kim arıyor bilmiyorum. Ne oldu lan öyle? Bizim bir abi aramış. Ah. Çikolata baska geldi. Kuşları kaldırdım. Çikolata baska geldi arkadaşlar. Hiç bakmıyor. Boşu boşuna kaldırdım kargı timini. Gel. Kuşlar tok. Sen ne yapıyorsun? Gel. Arkadaşlar kuşlar acayip tok. Ve ıslandılar. O yüzden fazla zorlamak istemiyorum. İyisin bunlar da. Çikolata baskı bu herhalde. Ya benim çikolata dişi mi? Boncuk varsa benim. Bu benim değil ya. Kuşlar acayip tok arkadaşlar. İndi. Boncuk varsa benim. Boncuk yok. Benim ama herhalde. Benim ya. Benim. Evet, sende ne var ne yok ya?
İyi.
İyi misin?
Ya hiç sorma ya.
Niye?
Kaçaklar geliyor, inmeden gidiyor.
Değil mi?
Hava soğuk herhalde. Terliler. Korkuyorlar.
Hava çok soğuk ya.
Kış geldi oğlum. Kışın en büyük güzel zamanları. Kış kışlığını, kuş kuşluğunu bilecek.
Vallahi. Helal lan Yusufi. Başka söylemek istediğim bir şey var mı bize?
He?
Başka söylemek istediğim.
Başka söylediğim istediğim şöyle. Bütün arkadaşlara söylüyorum. Utku'da erkek siyah şey var. Bursa bana vermiyor. Bende de dişisi var.
Dişi.
100 lira verdim, vermiyor.
Yok. Dedim arkadaşlar Bursa'yı göstereyim. Bursa arkadaşlar damarlı uçkun bir kuş. Şu siyah Bursa. Yakalanma.
3 tane Bursam var arkadaşlar. Hatta bir tanesi burada. Kırmızı. Diğeri yok lan, bu kelebek de, özür dilerim. Bir tanesi orada. Buradan bu videoda dedeme hediye edelim Bursa'yı. Al dede, Bursa'yı buradan sana hediye ediyoruz.
Ha, ha. Yoksa
Ama dedem mutlu, hediye etmeyecektim, şaka yaptım.
yine var ya, bütün arkadaşlara söyleyecektim yani.
<laughs> Al al, tamam tamam. Ah.
Allah razı olsun. Allah çoluğun çocuğun başlasın. Hemen hemen iş bulacağım onu şimdi hemen.
Dedem hediye Bursa.
Hemen hemen gel gel, dur oğlum, dur dur. Tamam bendesin bendesin bendesin. Sus, sus tamam.
Dedem mutlu.
Teşekkür ederim Utku.
Dede sen istediğin Bursa olsun, ayıp ediyorsun ya.
Utku.
Hadi dedem.
Ne istersin buna? Sana güzel bir şey ısmarlarım.
Yok be dede. Kalsın, tokum.
Ne istersin alırım sana.
Yok be. Gel.
Ama ben Utku da alırım ya.
Kuşlar tok dede. Kuşlar tok. Bakın arkadaşlar atlamıyorlar.
Çok güzel ya.
Yere bakın, avuç avuç çam attım. Atlamıyorlar. Toklar niye toklar?
Utku bu bir anı unutmayacağım ha.
Dede sakın salmaya bak. Kaçar maçar.
Yalan lan ben.
Uçkun kuş bir de. Kuşlar girsin kümese arkadaşlar.
Utku artık Utku.
Kuşlar çok tok. Gel.
Utku o artık yerini buldu yerini.
O yerini buldu ha sağ ol. Kümesin üstüne bakın arkadaşlar. Bütün kuşlar orada. Gel. Niye gelmiyor bunlar?
Bu. Amma batlamışsın bu hayvanı ya.
Dede çok damarlı o kuş ya. Yakalama. Gitsin içeride yatsın arkadaşlar. Normalde salacaktım onu. Salmadım. Bir tane de beyaz vursam var böyle. Biraz kırgın da. Kuşlar tok kümesin üstünde. Öyle olduklarına bakmayın arkadaşlar. Kuşlar tok olsa. Bak şu elimdeki uçumu bak attım. Benim kuşlar atlıyor. Onlar niye gelmiyor? Onlar ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Ben yemliğin üstünü açık bırakmışım. Bunlar da hepsi kümeste ya yemlik. Hepsi girmiş. Yemişler yeme. Bu tayfa o tayfa. Bu tayfada yerde kalan tayfa. Yem yemeyen tayfa. Bu tayfa yani. Arkadaşlar bu arada İstanbul'da hava çok soğuk. Acayip bir şekilde. Bir de arkadaşlar şimdi ben dedeme bir tane Bursa verdim. Ne oldu? Yüzü güldü. Anladınız mı?
Dedem mutlu oldu mesela. Normalde ne olacaktı o kuş? Ben salacaktım o kuşu. Kaçacaktı. Veya başkasına gidecekti. Ama gitme, ne oldu? Dedeme verdim. İçeride şimdi onu atar. Bak bakın. Adam mutlu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bursa elinde. Dede bir el salla.
Bütün arkadaşlara selamlar.
Aleykümselam. Dede bize o Bursa yavrularını göstersene.
He?
Bursa yavrularını.
Şeyler açık mı ki bilmiyorum ki.
Açıktır.
Dur bakayım.
Değil kilitli de.
Anahtarlar nerede?
Bilmem ki. Evet arkadaşlar, dedem kendi kuşlarını salıp uçuruyor. Bakın iki kümes salıyor adam. İki kümes daha ne yapsın? Değil mi dede? Tüm dostlara selam ya. Mücadeleye devam. Aa buradan attı.
Burada yavrularım çok güzel ya. Gel. Bir göstereyim.
Dedem bu sefer bana gösterecek.
Göster göster.
Arkadaşlar açtım.
Vereyim dur. Ya İsko şuna bak. Şu geliyor Macar'la eş olmaya. <laughs> Ya bizim yavru değil mi bu?
O ne yapıyor lan? Aa maşallah arkadaşlar. Bir dakika dede, buranın ışığı yok mu ya? Bir dakika arkadaşlar.
Alayım mı? Dur şeyini alayım dur. Yuvayla alayım böyle dur.
Arkadaşlar bu arada annesi bu değil.
Dur.
Dede sen buna mı eş vuracaksın? Kara Bursa'yı buna mı eş vuracaksın?
He, ona vuracağım.
Buna vuracakmış.
Ya ama bak gel buraya bak. Gel. Aşağı gel göresin. Ben böyle bir şey hiç görmedim ya.
Ha bu arada arkadaşlar dedenin tipleri çek demiştiniz. Birazdan onları da çekeceğim.
Bak buyur.
Bekle dedeciğim, hemen geliyorum.
Bak birisi annesine benziyor, birisi şey. Nasıl?
Dede uçururum ben bunları.
Ne dersen et. <laughs> Yok hiçbir şey takmadım.
Marka takmadın mı? Niye?
Vermedin ki.
Markalar orada üstte.
Olur mu bunlara?
Olur. Şöyle arkadaşlar ayna kuyruk.
Şey.
Maşallah. Bakın arkadaşlar otlu motlu altı. Dedem güzel bakıyor kuşlara. Bunu nasıl sarı vermiş ya arkadaşlar. Anne babası kırmızı kuşların. Doğru değil mi dede? Kuşların anne babası kırmızı.
Marka takalım mı? Takamaz.
Takarız şimdi, bekle.
He, takabilir misin?
Takarım.
Bilmiyorum ya.
Yok be ya, ayağını niye kırarım? Bunlar ne yapıyor? Annesini babasını göstereyim arkadaşlar. Baba bu. Babası karga. Annesi güzel bir dişi.
Babasının da gagası güzel de tırt. Macarlarından bu erkek.
Götüreyim mi yerlerine su?
Götür götür. Dişisi bu. Sarı Bursa başta kaldı. Şimdi kara Bursa'yla vuracak dedemiş. Dede senin tiplerini gösterelim. Uzun zamandır göstermiyorduk.
Göster.
Evet. Geldik gömüye arkadaşlar. Bunlar dedemin hazineleri. Şöyle bir tane kara şey var. Kara kafa tip var böyle. Şöyle bir yeşil markası var ayağında. Yakalama. Böyle kara kafa bir tane. Bir erkek. Dişisi hemen yanına geldi. Onda da aynı marka var arkadaşlar. Takım yakalımları. Gargalar ama. Öyle güzel olduklarına bakmayın. Burada bir takım bakıcım var. Bakın biri bu. Erkeğini görsün dersiniz buna. Erkeği de bu. Şu herhalde bakayım. İnsin bakayım oraya. Erkeği de o herhalde. Dedemin kendi yavrusu arkadaşlar bu. Yok pardon, ikisi eş bunların herhalde. Öyle biliyorum. Dedem aynı klipslenmişti. Klipslendirmişti. Ha, dedemin geçen bu tipini yakaladım arkadaşlar. Şurada. Şu tipi yakaladım. Dedeme verdim. Bura böyle arkadaşlar. Bir tane burada ha geçen ta ne zaman yakaladım. Eski videolarda var. Şöyle bir tane bango yakaladım. O hala burada. Dedem böyle bir yavru almış. Cinsi yok. Dede kara kırlangıç dişi nerede? Aa, çıktı. Onda tozalı yumurta var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar dışarıya çıkalım. Videoyu sonlandırayım. Güzel dedenin tipleri gösterdik. Dedeye hediye kuş verdik. Neden ne yapıyoruz? Benim arkadaşlar da bunu yolda yakalamış. Getirdiler bunu. Selamünaleyküm kuşlar. Şimdi bizim Bayrampaşa çevresi bizim videoları izlediği için herkes şu bonjiliği bekliyor. Salacağım yakında arkadaşlar. Beklemeye devam. Şunu. Beklemeye devam etsinler. Şöyle güzel bir fil ayna kuyruk var. Onları hep salacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu sonlandırayım. Güzel bir video çektim. Dedeme güzel bir tane güzelinden bursa hediye ettik. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. İyi seyirler.